Pek çok kişi dünya güneşe yakın olduğunda yaz mevsimini, uzak olduğunda ise kış mevsimini yaşıyoruz diye düşünebilir. Aslında bu düşünce doğru değil. Çünkü eğer mevsimler dünyanın güneşe olan uzaklığına bağlı olsaydı, Türkiye'de yaz mevsimi yaşanırken Avustralya'da kış mevsimi olmasını beklemezdik. Sonuç olarak mevsimlerin oluşmasına sebep olan şey dünyanın güneşe olan uzaklığıyla ilgili değil. Önemli olan şey dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi ve ekseninin nasıl durduğu. Dünyanın eksenine yandan baktığımızda aslında gördüğünüz gibi düz değil. Güneşin etrafında elips şeklindeki yörüngesinde yaklaşık 365 gün süren bir yolculukla ve bu şekilde düz değil, 23,5 derecelik bir eksen eğikliğiyle dolanma hareketini yapıyor. Yörünge düzlemindeki bu eksen eğikliği güneşten gelen ısı ve ışığın yılın çeşitli dönemlerinde dünyanın farklı bölgelerine değişik açılarla ulaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla da bu bölgelerin farklı miktarlarda güneş ışığı almasına yol açıyor. Dünya sahip olduğu bu eksen eğikliğiyle güneş etrafında dolanırken mevsimler de tam olarak bu hareketler sayesinde gerçekleşiyor.